Ah, eğlence bitti.
Savaş oyun değildir kardeşim.
Ah.
Kenara çekil, işim gücüm var. Neden savaştığını hatırla kardeşim.
Noxus, kuvvet.
Eski günlerdeki gibi.
Ama şimdi daha yakışıklıyım.
Raven, kardeşim.
Of birader.
Lafı ağzımdan aldın.
Esas gösteri başlıyor.
Bugünün geleceğinden korkuyordum. Omuzlukların güzelmiş.
Seninkiler de idare eder. Onursuz savaşçı bir hiçtir.
Bedeli ne olursa olsun savaşçı zafer peşinde koşar.
Noxus'un elini mi yollamışlar? Kesip geri yollayacağım.
Hele bir dene.
Çaresizler için savaşıyoruz.
Zırhın savaş gördü mü çocuk?
Kralım ve ülkem için buradayım.
Sandığımdan daha kısaymışsın.
Adalet için, Demasya için.
Zırhın da senin kadar parlakmış. Noxus için savaşıyorum.
Ben de bam bam için.
Ne öğrendin?
Önce dövüş, sonra konuş. Gel Darius, benim için dövüş.
Noxus için dövüşürüm, senin için değil.
Korkunu hissediyorum Noxus köpeği.
Maskenin ardına saklanan ben miyim? Yüzünü göstermeye korktun mu?
Yerinde olsam kendi yüzüm için korkardım.
Freljord'u birleştireceğim.
Ben de fethedeceğim. Beni öldürmek için ok yetmez.
Göreceğiz.
Demasya Noxus'a karşı bunu mu gönderdi?
Beni hafife alma hatasına düşme.
Ordusuz kral nedir ki?
Kendi savaşını veren biri.
Noxus'un çok işine yararsın.
Noxus benim işime yaramaz ama.
Gücünü Noxus'un gücüyle birleştir.
Güç mü? Noxus bu kışı bile atlatamaz.
Ah, Noxus'un eli değil mi bu?
Çekil önümden yaratık. Yüzbaşı ilerle! İmparatorluğun sırtındaki bir asalaksın. Hepsini parçalayın. Rütbesini hak eden biri varsa o da sensin. Lejyon dönüşünü kutluyor general. Bana kimi getirdim bakalım? Güçlüler Trifarya adını hak eder. Yüzbaşı, yol aç. Zayıfları hedeflemeyiz köpek. Bu iş bende. Tahripçiler toplanın. Ben Noxus'un eliyim. Noxus galip gelecek. Karşıma çıkana acırım. Ölümün elimden olacak. Güç her şeyin üstünde. Baltamla yol açacağım. İleri. Aç bakalım zavallı. Adil bir dövüş bekleme. Yavaş ol biraz. Geri çekil korkak. Her orduya bir general lazım. Ben emir veririm, onlar yerine getirir. Devam et. <coughs> Bundan ders al. Çatışmayı kaybettik ama savaş devam ediyor. Noxus için can verecekler. Gerçek güce tanıklık et. Noxus kan istiyor. Korkak. <laughs> Eşleş, tek yumruk. Doğrudan saldırı. Kimseye acıma. Güç her şeyin üstünde. Fazla güç göz çıkarmaz. Dikkat! Yeter! Sadece güçlüler hayatta kalır. Zayıfları ez. Emir verildi. Ben Noxus'un eliyim. Bu iş bende. Baltam hazır. İmparatorluklar kendi kendine kurulmaz. Kımılda. Lejyon bekliyor. Sınırlarımız genişliyor. Noxus seninle gurur duyuyor. <laughs> Yani ileri marş. Poro mu? Beni yumuşlukla mı öldürmeye çalışacaksın?